E, söze başlamak istiyorum. Hakan Bey yetişmek üzere ama e, vaktinizin de e, gecikeceğini düşünerek toplantıyı başlatmayı düşündük. Yine bir cuma günü e, üçüncü kez bir araya geliyoruz. Geçtiğimiz hafta, e, iki hafta önce yaptığımız toplantıda on beş gün sürenin e, artık değerlendirmeler için yeterli olacağı e, ve artık herkesin hatlarla toplantıyı yürütüş, yürütüş biçimi olarak hatları yine tekrar açıp tek tek üzerinde konuşmak suretiyle mi işletelim, ne dersiniz? Hatların kendisi üzerinde konuşmayı veya e, önerilerinizi sunacağınız. Evet, bir numaralı hatla isterseniz başlayalım yeniden. Bizim yine omurga hattı olarak tanımladığımız Sarayiçi yerleşkesinden başlayıp e, D yüz karayolunu takiben Tıp Fakültesi ve Otogar'a giden hattın kendisi. Evet, bu hat Çavuş Bey konusunu bir kenara şu anda bırakmak suretiyle bir nolu hat için Aytaç Bey sizin e, bazı düşünceleriniz olduğunu hatırlıyorum. Üzerinde durmayı tekrar
Ben geçen toplantıda da söylemiştim. Bir nolu hat için e, planı bir daha okuduğumda şunu gördüm. onuncu sayfada D yüz karayoluna e, yapı yoğunluğu olması dolayısıyla fazla yüklenilmemesi gerektiği şeklinde bir uyarı vardı. E, buna rağmen bir ve dört nolu hatta D yüz karayoluna verilmiş. Buradaki yoğunluğu iyice arttırıyor. Trafik güvenliğini de burada yetersiz buluyoruz. Bir nolu hatla ilgili söyleyeceklerim bunlar.
Trafik yoğunluğunun başka bir yoğunluk yaptı. Yıldırım'daki yoğunlukla D yüz karayolu
E, aralıklardan
Olmasından dolayı çok yoğun bir yol. Bu yola fazla yüklenilmemesi gerektiğini
altı aylık bir proje yapmıyoruz tabii.
içerisinde nasıl?
altı aylık bir proje yapmıyoruz.
Herkesin de arabası beş yıllık, beş yıllık kredi ve ipotekli ama. Yani bu çok uzun vadede ve işletme.
Arkadaşlar çok özür diliyorum.
Battı insanlar, battı Bekir Bey, o yüzden. Herkesin arabası beş yıl ipotekli.
Yani farklı kredi mi kullandı insanlar?
Ee, yarısı tabii yani şu an hani sizin e, çıkardığınız bir belirli bir şu kadar e, kazanıyorsunuz gibi bir meblağ var ya e,
Araçlarına şey yaparak farklı kredi mi kullandılar? Ben kazandığımız parayı şey yapmıyorum. Ben taşınan yolcuyu çıkartıyorum.
aslında neyse şöyle bir şey yapsanız mesela şansa eğer internet varsa herhangi bir plakanın birine girsiniz de baksanız kaç tane ipotek var arabalarda.
O Allah razı olsun.
E, hiç fark etmez plaka. Şansa bir plaka söyleyin, müdür beyim girsin oradan.
O zaman işletmecilik sorunları var Serkan Bey.
Herkes yani olabilir belki. Biz şimdi hepimiz
Parayı doğru kullanamıyoruz.
Yani iyi işletemiyorsunuz demek ki hatlarınızı.
okulu zor okuduk. Yani olabilir.
Şirketleşin.
Doğrudur.
Birleşin, şirketleşin, kurumsal bir yapı oluşturun
Yakalım bize yakalım zaten ya. Parayı ben
Doğrudur.
ve doğru bir işletmecilik haline kavuşun.
Doğrudur.
sadece bir numaralı hat üzerinde konuşabildik.
Tamam.
Ama e, ilk soruyu ben siz gelmenize bıraktım. Çavuş Bey ile ilgili
Şimdi arkadaşlar Çavuş Bey'le ben başkanla konuştum. Başkan Çavuş Bey'le ısrarlı. Ancak onunla ilgili talimat aldım. Siz Sedat Bey'le görüştünüz mü Erdal Bey?
Orada bir kamulaştırma çalışması yapıyorlar.
Ha, yapıyorlar. Orada yani bir kere o yolları e, minibüsten gidip geleceği şekilde uygun hale getireceğiz. Ama bunun dışında orayadaki depolama yapacak hat sayısını azaltacağız. Yani mümkün olduğunca üçe veya ikiye çekeceğiz. Bizim şehir için çalışan minibüslerimizi. Onları alternatif olarak yeni yerleşimde de bir depolama alanı yapacağız. Son durum bu ama kesinlikle Çavuş Bey'de en az iki veya üç tane hat depolama yapacak.
Niye bu kadar ısrarlı Başkan Çavuş Bey'de?
Ne bileyim Serkan. Sen de meclis üyesisin. Sor.
Ya şimdi şunu söyleyeyim Hakan Bey, e, burada ben Serkan Bey'e katılıyorum. Yani ısrarcı olmanın çok fazla bir şeyi, yapılan bir şey uygulanabilir olmalı. Yarın öbür gün siz denetimdesiniz çünkü. O araçlar Çavuşbey'e gitmiyor diye idareyle minibüsçü sürekli karşı karşıya gelecek.
Tam konuyu tekrar
İki tane hat,
Yani iş Çavuş Bey'e kalsın. Onu çözer.
yani e, biz onu önümüzdeki dönem olarak rapora yazarız ama şu anda pratikte bunu yazmayacağız.
Tamam. Orada belirtin mutlaka.
Evet, yani bunu evet, uygulanabilir olmadığını
Yani hem, hem sizin e, bilimsel olarak hem de
yol geometrisi düzelmeden bilimsel olarak doğru ona bir şey diyemem.
hayır şöyle şöyle meclis hayır.
Ha, şey yazamayız yani o bölgenin karakteristik özelliği yüzünden araç gidemez diye yazamayız yani.
Hayır öyle değil. Hayır hayır. Öyle değil belki de yani bilimsel olarak derken çalışmaların sonucu elde ettiğimiz verilerin mevcut durum yolların buna uygun olmadığını, aynı şeyi bu hatlara çalışan minibüs esnafının da dile getirdiğini ve en kritik noktalardan bir tanesi Çavuş Bey depolamanın uygun olmadığı konusunda rapora eklerseniz o başkan da dikkat alacaktır onu mutlaka.
İki numaralı Hakan Bey, iki numarayı pazartesi pazarına e, Arif'ten inerek pazartesi pazarında bizim orada depolayıp Arif Paşa'dan çıkıp dönüş yapıp istikametine gitmesi konusunda haftanın belli günleri yerine tüm hafta orada depolaması.
Ve meclisimiz de dikkat alacaktır. Evet. Zaten normalde üç ve dört gün pazar günü oluyor oraya gelecekti değil mi?
Evet. Evet. Şu anda bir numara e, otogarda Sarayiçi yerleşkesinde. İki numara yeni yerleşimde e, son durak yapmıyor. E, pazartesi pazarı yerinde son durak yapacak şeklinde. Evet, üç numaralı hatta geldi.